Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim malumunuzdur. Besmele-i Şerif'in yirmi üç sırrından bahsediyoruz. Bu <clears throat> sırların ilkini anlatmıştık. İlk on bir tanesini herhalde. Şimdi devam edeceğiz inşallah. Bir videoya sığdıramadığımız için bu şekilde yapmıştık. Şimdi ikinci bölümündeyiz. Yani Besmele-i Şerif'in yirmi üç sırrının ikinci bölümündeyiz. Buyruluyor ki bir kağıt üzerine otuz beş defa Besmele-i Şerife yazılıp bir haneye konursa oraya şeytan girmez. O hane bereketli olur. Bu kağıt bir dükkana asılırsa müşterisi çoğalır. Ziyadesiyle kârı artar. Düşman ve hasutların nazarı tesirinden emin ve mahfuz olur. otuz beş besmele zaten meşhur değil mi? Bilinir yani, ekseriyet bilir. Evinize, dükkanınıza asarak bu bereketlere inşallah kavuşabileceğinizi unutmayın. Evladı olmayan veyahut daima iskat eden, yani çocuk düşürülüyor ya hani, bu sıkıntıyı yaşayan kimse aybaşı, yani kadın aybaşı adetinden temizlendikten üç gün sonra bir kağıt üzerine yüz on defa Besmele-i Şerife yazar ve onu nüsha haline getirirse ve nüsha üzerinde olduğu halde zevci ile mukarenette bulunursa biiznillahü teala kadın hamile kalır. Mezkur nüshayı hamile kalıncaya ve çocuğu dünyaya getirinceye kadar üzerinde taşıması lazımdır. Cenab-ı Hak Vacibül Vücut Hazretleri ona salih evlat ihsan buyurur. Hamilelik esnasında bir meşakkat, bir zorluk çekmeden asam ve sükunetle hamlini vaz eder, çocuğunu doğurur. Ya hocam üzerimizde böyle bir hamail nüsha var iken cima etmek, ilişkiye girmek uygun mudur dersen onu yedi defa streçle sardığınız zaman bir problem olmaz. Yani yedi defa sarın, yedi defa sarılmış halde olsun, bir problem olmaz. Bu çok büyük müjde yani. Ziraatın bereketini arttırmak, yer ve gök afetlerinden muhafaza etmek için bir temiz kağıda yüz bir defa Besmele-i Şerife yazılıp da tarlanın bir tarafına gömülürse o tarlanın mahsulünde büyük bir bereket hasıl olur. Bütün yer ve gök afetlerinden mahfuz olur. Allahu Ekber. Bir kağıt üzerinde yirmi bir defa Besmele-i Şerif yazılıp bir malın veya ambarın veyahut herhangi bir şeyin üzerine ya da içine konur ise biiznillahü teala onun bereketi artar. Bir kağıt üzerine elli kere Er-Rahmanir-Rahim yazılır. Bak Bismillahirrahmanirrahim değil. Er-Rahmanir-Rahim elli kere yazılır. Sonra yüz elli defa Besmele üzerine okunur, üflenir İse diyor efendim, sonra bir kimse bu kağıdı üstüne alıp da bir zalimin, bir cebbarın, bir sultanın huzuruna giderse onun şerrinden, kötülüklerinden emin ve mahfuz olur. Hatta zarar yerine fayda görür biiznillahü teala. İşte zulme maruz kaldı. Hani böyle uyuz tipler olur değil mi? Uyuz modeller olur. Sıkıntıya sokan. Onların karşısına çıkarken yapacaksın bunu. Şerrinden korunacaksın. Tam tersi hayra dönecek bir de.
Besmele-i Şerife'nin vevki azamını yazıp, bu vevki azamı ekrana versin kardeşlerimiz. Besmele-i Şerife'nin vevki azamını yazıp üzerinde taşıyan kimse her türlü afat-ı semaviye ve afat araziyeden, yani semadan ve yerden gelebilecek her türlü beladan emin ve mahfuz olur. Cemi-i nas indinde, bütün insanlar yanında yani heybetli ve itibarlı görünür. O kimse maişet sıkıntılarına düşmez. Yani maşallah şirinlik tertibi, rızık tertibi hepsi bir arada. Besmele'nin efendim vevki azamını zaten ekrana koydu kardeşlerimiz. Aynı şekilde kardeşler safiran mürekkebi ile yazıp taşıyın inşallah. Bir ceylan derisine yazıp besmeleyi üzerinde taşıyan kimse bütün ömrü hayatını refah saadet ile geçirir. Nefsinde, malında, evlat ve iyalinde ikrah eylediği bir hal vaki olmaz. İstemediği bir hal meydana gelmez inşallah. Tabi bu ceylan derisinin kendi çok hikmetli zaten ceylan derisi. Ceylan derisine yazılan her şeyde fayda var da besmele de yazılınca bak bunu da öğrendik. Ne kadar büyük faydası oluyor. Bir cebbar zalimin haksız yere zulüm ve kadreden bir düşmana mahv perişan ya da ıslah etmeyi murat eden kimse, yani işte sürekli seninle uğraşıyor, sürekli sana sıkıntı veriyor. Yani hayatının birçok alanında işte bu başına gelebilir. Aile hayatında biri sürekli iftira atıyor olabilir. Biri sürekli gıybetini ediyor olabilir. Madden biri sana sürekli zarar veriyor olabilir. Böyle bir kimseye karşı bir kurşun levha üzerine Besmele-i Şerife'nin vevkini yazıp, tabi bu vevk bir önceki vevki azamdan farklı. Bu vevki de ekrana koysun kardeşlerimiz. Bu kurşun levhaya yazılacak vevk başka. Bunu o kurşun levhaya yazıp o efendim zalimin veya düşmanın ismini de ondan sonra yazıyorsunuz. Daha sonra efendim bir ateşin içerisinde yakıyorsunuz bu kurşunu. Kurşun eriyecek yani. Ateşin içinde eriyecek. Bunu yaptığınız zaman def olacak inşallah. Yani o çevrenizde size zarar veren kimse def olacak. Allah Allah muhafaza buyursun zalimlerin şerrinden diyelim. Efendim bir kağıt üzerine Bismillahirrahmanirrahim yazıp tam bir itikat ve kamil bir iman ile başı veya dişi ağrıyan kimse onu ağrı olan yerin üzerine koyarsa biiznillahü teala ağrı zail olur gider, tecrübe olunmuştur diyor. Subhanallah. Yani denenmiştir. İnşallah bu şekilde de ağrılar içinde kullanılabilir. Rabbim tesirli eylesin. Rabbim Besmele-i Şerife'den e, bu şekilde istifade edebilmeyi nasip eylesin. Vesselam.